Merhaba arkadaşlar. Bu dersimize array'lerden kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk olarak basit bir örnek yapalım array'lerle ilgili. Daha öncesinde şunu yapalım arkadaşlar. Array'imize 5 tane sayı gireceğimizi düşünelim ve define komutunu öğrenelim. Program başında arkadaşlar define sayı diyelim. 5 tane değer girelim. 5 dediğiniz zaman artık sayı ifadesinin değeri 5'e eşittir. Bu sayı değişkenini çağırdığınız zaman bu ifadeyi direkt 5 olarak kullanabileceğiz. Yani burada ilk başta tanımlayarak bu sayı ifadesini 5'e sabitlemiş oluyoruz. Şimdi girmiş olduğumuz sayıları array'de toplayalım ve daha sonra array'deki değerlerin toplamını ve çarpımını veren programımızı yazalım. İlk olarak array'imizi tanımlayalım. Int array'in ismi dizi olsun. Dizi ismini verelim array'e. Daha sonra sayı ifadesiyle array'imizin kaç elemanlı olduğunu belirtmiş oluyoruz. Yani 5 tane elemanı olacak array'in. Bir önceki derste bahsettiğim gibi arkadaşlar, array'ler sıfırdan başlar. Dolayısıyla 5 tane array olan bir dizimizin son elemanı 4'tür. Yani 0, 1, 2, 3, 4 şeklindedir array'deki elemanlar. Daha sonra bu kullanıcıdan array'e değişkenleri girmesini isteyelim. Bu arada diğer değişkenlerimizi de tanımlayalım hemen burada. Toplam eşittir 0 diyelim. Virgül çarpım bunda 1 diyelim. Yani toplama etkisi eleman 0, çarpma etkisi eleman 1 olduğu için birazdan daha net anlayacağız. Neyi 1 ne 0 diğerine 1 dediğimi. Cout'la kullanıcıdan değişkenlere girmesini isteyelim. 5 tane sayı giriniz diyelim. Daha sonra cin ile bunları tek tek atayalım arkadaşlar. Buraya int i değişkenini atayalım. For i eşittir 0'dan i küçük eşittir ya da küçük eşittir sayı eksi 1, yani 4'e kadar olacak çünkü hatırlayacağınız gibi, ya da direkt sayı dersek yine aynı işlem yapmış olacağız. İ'yi artır diyelim. Daha sonra cin ile bunu array'imize atayalım arkadaşlar. Yani burada ne yapacak arkadaşlar? İlk olarak değişkenleri tanımladık. Daha sonra cout'la 5 tane sayı girmesi isteyeceğiz kullanıcıdan. Ve for döngüsüyle İ ilk başta ilk değer olarak 0 olacak. Yani dizi 0. Girmiş olduğumuz ilk değişkeni dizi array'imizin ilk elemanına, yani array 0'a atamış olacağız. Daha sonra buraya gelecek. Bu şart geçerli mi? Evet, geçerli. İ'yi artır. İ değerimiz 1 olacak bu sefer. İkinci eleman girmiş olacağız diziye. Bu şekilde ta ki bu şart geçersiz kılınana kadar, ne zaman i sayısı 4'e ulaştığı zaman bu şart geçerli olacak. 5'e ulaştığında geçersiz kılınmış olacak. Dolayısıyla bu ifade yapmayacak. Dizi 5 olmayacak. Bu şekilde tüm değerleri girmiş oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar toplamı yapalım. Örneğin for diyelim tekrardan. Bunu bir kez de bir sefer yapabilirdik ama bu konunun daha iyi anlaşılabilmesi için iki tane ayrı for döngüsü kurmuş oldum. For i eşittir sıfırdan yine i küçüktür sayı olana kadar i değişkenini artır. Bu sefer süslü parantezler kullanalım çünkü birden fazla iş yaptıracağız for döngüsü içinde. Toplam eşittir toplam artı dizinin ilk elemanı, tabi dizi i diyelim. Ve çarpıma da arkadaşlar eşittir çarpım çarpı dizinin o elemanı, yani i'inci elemanı şeklinde işlemlerimizi yapmış olalım. Burada toplama ilk 0 deme sebebim toplam değerinin sıfırdan başlaması lazım ki biz sayılar ekleyelim. Çarpıma 1 deme sebebim de arkadaşlar ilk değer 1 olacak. Daha sonra dizide artık hangi değer varsa ona çarparak çarpım değerini bulmuş olacağız. Aynı zamanda bu gerçi faktöriyel olarak değerlendiremeyiz. Eğer ardışık sayılar girersek 1, 2, 3, 4, 5 girdiğim zaman faktöriyel aynı işi yapmış olacağız. Ve daha sonra ekrana basalım arkadaşlar. Cout'la girmiş olduğunuz sayıların diyelim. Hatta bunu ters slash n'le bir sonraki satırdan başlatalım. Girmiş olduğunuz sayıların toplamı, toplam diyelim. Daha sonra bunu bir sonraki satırdan yazalım yine. Pardon, şuraya n koyacaktım.
Hatta bunu şöyle yapalım arkadaşlar. Bu parantez nereden kaldı hatırlamıyorum ama for döngüsünün burada. Bu for döngüsüne zaten ihtiyaç yok. Bunu silelim arkadaşlar. Şimdi compile ve run diyelim arkadaşlar. 5 tane sayı giriniz. Ardışık sayılar girelim. 1, 2, 3, 4, 5 diyelim. Toplam arkadaşlar 5, 9, 15 daha 14, 15. Evet. Çarpımı da 5 faktöriyel ile eşit. Dolayısıyla 120. Şu ifadeleri düzeltelim. Tekrar compile run diyelim. Bu sefer 0 diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çarpım 0 eşit. Toplamda 10'a eşit. Bu şekilde array'i tanımlamış olduk arkadaşlar. Program biraz değiştirelim arkadaşlar. Yine 5 tane sayı girilsin array'imize. Ve bu girmiş olduğumuz değerler kadar ekrana yıldız basan programı yazalım. Buraları silelim arkadaşlar. Bu değişkenlerimizi de silelim. I ve J değişken tanımlamış olalım. Daha sonra for i yine aynı şekilde eşittir sıfırdan i küçüktür sayı olana kadar i'yi artır diyelim. Ve sonra for döngümüzde, ikinci bir for döngümüzde j eşittir sıfırdan j küçük, hatta şunu j1 diyelim, birden başlasın. Küçük eşittir dizi i diyelim. Yani bu ne demek arkadaşlar? İlk olarak burada değişkenlerimizi girmiş olduk. Dizi 0, 1, 3, 4 şeklinde. Daha sonra bu girmiş olduğumuz değerleri, dizideki girmiş olduğumuz değerleri for döngüsü içinde kullanarak ekrana o kadar yıldız bastıracağız. Şuraya virgül, nokta virgül j artı artı diyelim. Ve cout ile ekrana yıldız basalım arkadaşlar.
Tabi bu iç içe for döngüsü olacağından dolayı süslü parantezlerimizi koyalım arkadaşlar. Ve daha sonra cout'la ters slash n diyelim. Yani ne yapacak bu? Girmiş olduğumuz değer, örneğin dizinin ilk elemanına 5 dedik. Bu 5 tane yan yana yıldız basacak. Çünkü bu for döngüsünden sonra süslü parantez kullanmadığımızdan dolayı ilk olarak bu satır alacak. Yani bu satır sadece for döngüsünde dahil olmuş olacak. Dolayısıyla o kadar sayı yıldız basacak ekrana ve bu sayı kadar bastıktan sonra bir sonraki satıra geçecek ve dıştaki for döngüsüne bakacak. Bu şart geçerliyse tekrar buraya gelecek ve dizideki değer kadar ekrana yıldız basacak ve bir sonraki satıra geçecek. İşlem bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Nokta virgül koyalım buraya. Şimdi compile run diyelim arkadaşlar. Değerleri 5, 4, 3, 2, 1 girelim. Gördüğünüz gibi ilk etapta 5 tane, daha sonra 4, 3, 2 ve 1 tane yıldız bastı. Bu şekilde girmiş olduğumuz değer kadar ekrana yıldız basmış olduk. Fakat burada dikkat edilmesi gereken bir husus var arkadaşlar. Negatif sayı girebiliriz. İstersen negatif sayı girelim. O şekilde girelim. Eksi 10, 110 dedik. 5, 4 dedik. 5, 7, 8, 7 olsun. Gördüğünüz gibi eksi 110 girdik. Bunu doğal olarak algılamadı. Çünkü bu şart, buradaki for döngüsü içindeki şart j eşittir 1'den j küçük eşittir dizi olana kadar bahsettik. Yani j'nin ilk değerini 1 olarak aldığımızdan dolayı negatif sayılarda herhangi bir şeye basmayacak ekrana. Buradaki boşlukta olduğu gibi. Daha sonra 4 girdik. 4 tane, 5 tane, 8 tane ve 7 tane olmak üzere yıldızları ekrana basmış olduk. Yani programımıza göz atacak olursak arkadaşlar hızlıca. İlk olarak kullanıcıdan 5 tane değişken girmesini istedik ve bu girmiş olduğu 5 tane değişkeni for döngüsü yardımıyla dizi ifadesine atmış olduk. Ve daha sonra bu dıştaki for döngüsüyle, yani array dizimizin her bir elemanına sayı değeri girmiş olduğumuz sayı değerlerini buradaki for döngüsü sayesinde aktarmış olduk. Yani ilk olarak i eşittir 0 olacak. Yani sayıdan küçük olduğu şart geçerli olduğundan dolayı bu döngüye gelecek. Burada i 0 olduğundan dolayı dizinin ilk elemanı, yani bu j değişkeni dizinin ilk elemanına kadar olan sayılar kadar ekrana yıldız basacak. Yani birden başlayacak.
Örneğin deminki ifadede 4 girmiştik. Bu ifade array'in ilk elemanı 4 ise 4'e kadar olan yıldız basma işlemini yapacak ve bir sonraki satıra geçecek. Bu şekilde girmiş olduğumuz array'in tüm elemanları kadar ekrana yıldız basmış olacağız. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.